Şimdi kendimiz ters çevirme adıyla tanıdığımız reversi oyununu yapalım. Reversi oyununu kendimiz yapabiliriz. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir siyah ve bir beyaz eva süngeri ya da eva süngeri bulmakta zorluk çekenler için siyah karton, beyaz karton A4 boyutunda yeterli oluyor. Ve koli kartonunu da araya kalınlığı artırmak amacıyla kullanabiliriz. Evet, az önce bahsettiğim gibi eva süngeri bulamayanlar için eva süngeri yerine bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz kartonla ortaya da bir koli kartonu, aynı boyutta koli kartonu kesip yapıştırdım ben. Yani bu şekilde de yapabiliriz. Çok ucuza mal olur. Eva süngeri bulabilenler de yine çok kolay bir şekilde bir siyah, bir beyaz eva süngerini kesip arkalı önlü yapıştırarak pulları hazırlayabilirler. Biz daha önce bunu öğrencilerimle sınıfımızda etkinlik dersimizde yaptık ve çok eğlenceli. Yuvarlakları dairelere kendimiz çizdik, kestik. Yine burada videoda da gördüğünüz gibi 64 tane siyah, 64 tane beyaz daire kesiyoruz. Bu daireleri birbirine önlü arkalı şekilde yapıştırıyoruz. Bu şekilde oyunları kendimiz yaparak hem eğlenceli vakit geçirebiliriz, hem de bu zeka oyunlarını oynayarak güzel etkinliklerde bulunmuş oluruz. Reversi ters çevirme oyunumuzun zeminini hazırlamak için 8x8 olmak üzere 64 kareden oluşan bir taban hazırlayacağız birlikte. Ben 2,5 santimetrelik, 2,5 santimetre, kenarları 2,5 santimetre olan karelerden oluşturdum zeminimi.
Boyutlarını ayarladığımız kareleri kalemle çizerek birleştiriyoruz. Evet, zeminimiz hazır, pullarımız hazır. Artık oyuna başlayabiliriz. Reversi ters çevirme oyununun kurallarına da biraz değinelim isterseniz. Bunun için merkeze iki siyah, iki beyaz çapraz olacak şekilde pul yerleştiriyoruz. Bu şekilde başlanıyor oyuna. Kura çekerek bir taraf siyah, bir taraf beyaz olmak üzere baştan belirliyoruz oyuncuların renklerini. Koyduğumuz pulun komşusu olan, rengi değişebilecek olan pulların da rengini kendimize göre çeviriyoruz. Bu şekilde puanlarımız artmış oluyor. Tabii ki en sonunda, oyunun en sonunda en çok hangi renk pul varsa oyunun galibi o rengin oyuncusu oluyor. Asıl amaç köşeleri tutmakta. Çünkü köşeleri tutan avantaja sahip oluyor.
Hepinize eğlenceli, güzel etkinlikler diliyorum. Hoşça kalın.